Arkadaşlar kollarını boyadım. Ay ben ne olduğunu size söylemedim. Robot yapıyoruz arkadaşlar. Şu kol boyattım. Şimdi de şu kolunu boyayacağım. Tamam. Bırak anne oraya. Annem geldi de pasta getirmiş bana. Pek de severim ha. Neyse. Boyayalım. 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 Ya benim aklımda şöyle bir şey var. E, sergileyecekler birinci, ikinci, üçüncü diye. Bence benimki sergilenmeyecek ya. Bence. Benimki birinci olmaz. Ya ikinci olur. Belki bilmiyorum. Üçüncü de olabilir. Ya birinci olmaz. Orası kesin. Ne yapacağımı bilmiyorum valla. Valla birinci olmaz. Orası kesin deyip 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 duruyorum ben. Zaten bizim sınıftaki Zeynep, Asen hiç kimse yapmamış. Bizim sınıfta Asen var. Bir de Zeynep var. Onlar çalışkan öğrenciler. Zeynep birinci çalışkan öğrenci. Asen ikinci çalışkan öğrenci. Ben de üçüncü sınavda üçüncü oldum. Zeynep birinci sınıfın. O sınavda da birinci oldu. Asen sınıfın ikincisi. Sınavda da ikinci oldu. Her sınavda böyle böyle gidecek herhalde. Zeynep hep birinci. Asen hep ikinci. Hep böyle gidecek herhalde. Öbür sınavlarda da aynıydı. Hep böyle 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 gidecek herhalde. Ben üçüncü olduğuma seviniyorum. Adamlar beşinci olduğuna, dördüncü olduğuna seviniyor. Ben diyorum ben bunlardan daha üst zekayım. Yani içimden böyle bir şey dedim. Ama sonra aklımdan kayboldu. Çünkü o benim Kübra arkadaşım beşinci olmuştu onunla. Kırıldı deme. Heh. Onunla dalga geçmez. O benim canım Kübra arkadaşım. Buraya yokken benim yanımda Kübra vardı. Aa, belimi mi bulaştırırım ben. Bana gelirsin, düşersin. Şu an alt kısmını boyadığım için elimin her yeri battı. Tamam. Bunu sabaha kadar kuruması lazım. Sabah okula giderken bunu götürmem lazım. İstediler bunu on iki Ocak, on üç Ocak'ta istediler. Ben dedim ki yok ben yapmam demiştim. Ondan sonra yaptım. Yok ben yapmayacağım baba falan filan demiştim. Babam da demişti. Ya yapma kızım boş ver demiştim. Ondan sonra bizim halimiz. <laughs> Şuraları da boyadım mı sonra videoyu kapatacağım. İşim bitecek. Şimdi diyeceksiniz ki bunun kafası nerede? Allah böyle robot mu olur? Göstereceğim. Göstereceğim. Sabırlı olun ya. Azıcık. Benim robot işim. Kafasını da getiriyorum. Kafası da burada. Döndür döndür döndür. Dön. Ne alaka? Niye bu tarafa döndü? Bu tarafa dönmesi için ne yapacağım? Yapma. Ay! Sinirim bozuldu ha. Bir kapak kapatamadık. Evet, şarih şaheserim hazır. Bu benim minik şaheserim. Nazi, Nazi. Minik şaheser. Minik adamcığımız. Altına. Ha, çok korkuyorum her şeyden. Altına şey yaptık. Yumurta. Burayı neden olmayı sonra. Ama boyamayacağım dedi. Ay canım canım canım. Sen benim aşkımsın. Acaba şunu düşünüyorum. Hayır, biz bir robot sergisini yapacağız ya. Acaba bu robotu güzel bir vereceğim. Bir şey diyeceğim. Biz okula bedava atıklardan da olsa yani bir bedava bir şeyler vermiş oluyoruz. Bu kadar boya vermiş oluyoruz. Paramızı isteriz. Par Abi sen hayırdır? Sen hayırdır? Neyse. Şimdi beyaz boyayla bir de bunu boyamamız lazım. Babam da bana ne çok iş çıkarıyor dermişim. Asıl ben ona ne çok iş çıkarıyorum. Benim babişim babişim. En sevdiğim babişim o benim. Ondan başka bize babiş yoktur diyeceğim de. Şimdi yo benim babam daha güzel diye yorumlara yazın, tamam mı? Ya da özelliklerini yazın altına. Mesela benim babam daha güzel yazın. Yanıt olarak hani yanıt kelimesi var. Yanıt kelimesine de şöyle şöyle diye özelliklerini yazın. Ben de onları okuyayım. Ama inşallah yazarsınız. Yazacağınızı da sanmıyorum. Ama Kanka benden YouTuber olmaz bence ya. Adamların yüz seksen bir tane abonesi var. Benim benim yirmi dört. Çok güzel. iki yüz tane de video var. Çok güzel. Bak yine sinirlendim bak. Bak. Bak YouTuber'ı katmayın böyle. O sırada izleyiciler. Abla biz mi kattık sen kattın ya. O sırada ben katmayın bir daha. <laughs> Neyse. Şimdi abla diyeceksin neresini boyayacaksın? Abla artık yeter. Şu gözünün şurasını boyayacağım. Burası boş, boş kalmış. Sen beni mi istiyorsun? Şaka. Gel bakayım. Gel. Canım canım. Canım canım. Canım canım. Canım canım. Canım. Tırnağımı da yeni kestim. Tırnak yok. Ne ara birikmiş bunlar? Boya birikmiş ucunda. <gasps> Benim arkadaş. Apari. Çok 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 çok. Evet. Bizim küçük adam oldu. Bu bizim küçük adamımız. Evet. Küçük adam. Seni çok seviyorum. O sırada benim hakkımda düşünenler. Angelina boyasam mı? Acaba boyasam mı? Hadi bay bay. Video sekiz dakika elli beş saniye olmuş. Ben sizi çok seviyorum. Zaten benim de işim bitti. Bye. Al dokuz dakika oldu.